Şimdi e, teknikle uğraşmayı seviyoruz. E, yaptığımız üretim de tamamen teknik üzerine. Bu ağacı da yurt dışında görmüştüm. E, bir e, yurt dışında gezide gördüm. Daha sonra e, Mersin bölgesine geldiğini gördük. E, daha sonra biz de istedik, geldi. Yaklaşık on yaşında şu an, buradaki bulduğum ağaç on yaşında. E, on yıldır da bu işi yapıyoruz. Biz yaklaşık altı senedir Türkiye'nin ilk turfanda eriğini burada çıkartıyoruz. Önce Mart ortalarıydı. Daha sonra Mart başına, Şubat başı derken Şubat'ın on dört on beşine kadar çektik. Geçen yıl bu bahçede e, hasat olarak erik vardı. Az miktarda da olsa vardı. Ama bu sene e, hava şartlarının bozuk gitmesi, işte e, yirmi dokuz yıl sonra Antalya'ya kar yağdı biliyorsunuz. Yaklaşık on beş yirmi günde sıfırın altında e, bir çok şiddetli soğukla karşılaştık. O esnada tomurcuklarımız, erken gelen tomurcuklarımız yara aldı. Ne kadar ısıtsaksa kurtaramadık. Ama şu anda tekrardan açıyor ağacımız. Şu an tek tük çiçek var. Bir yirmi yirmi beş gün sonra tekrar piyasadayız. on beş, on dört on beş Şubat geçen yıl.
Peki ortalama ka- ne kadar erik topluyorsun burada?
Şimdi şöyle, erken çıkandan çok fazla tonajı olmuyor. Erken açtırdığımız çiçekten belli bir tonajı alıyoruz. Bu da tabii aşeren bayanların da işine yarıyor. İşte yurt dışındaki talepler çok fazla olmuyor. kırk elli kilo bir erik oluyor burada. O da e, yani yüksek fiyatlara gidiyor ama ancak kurtarıyor. E, şu an bu sene e, tahminimce Mart on beş yirmi gibi çıkaracağız. Fiyatlar o kadar yüksek olmaz, düşük olur. <laughs> Bu yıl çok mahrum var. Ee, özellikle Ruslar, işte Rusya e, Kremlin'e yapılıyordu, orası Dubai'ye yapılıyordu, orası işte Avrupa'dan, İngiltere'den birçok yerden müşterilerimiz ve iç piyasada halen soran bizim e, kendi müşterilerimiz, işte aşeren bayanlar, işte sayfamızdan bulup bizi arayanlar çok mağdur var şu anda. Yönlendiriyoruz ama yok. Bildiğim kadarıyla şu an Mersin'de de çıkmadı. Şu an erken çıkan bir yer yok. Da olsa e, yani yurt dışına tahminimce kilosu çok rahat beş yüz dolara falan gider. Ama yok. İç piyasada da nedir? Bugün gram olarak hesaplarsan tane olarak kilosu bin beş yüz iki bin lirayı bulur. Ama kilo olarak da yok. Tane olarak da yok şu anda. Geçen yıl e, Şubat'ta çıkanları işte yurt dışına çok yüksek miktarlarda gönderdik. Tabii ki az tonajlı istenenler. Burada da e, yani bin bin beş yüz arası kilogram fiyatına denk geldi. Ama tabii tonaj olmayınca şimdi e, yüksek fiyatlardan bahsediyoruz. Zannediyorlar ki yani burası örtü altı bir e, sera. E, burada çok büyük tonajlar olduğunu zannediyorlar. Biraz tepki alıyoruz yani bu kadar yüksek fiyat mı olur diye. Canım Şubat'ta çıkmış. E, burada e, iki bin metrekare bir alanda yüz elli iki yüz tane ağaçtan yirmi otuz kilo meyve topluyorsun. Tabii ki o paralara gitmezse kurtarmaz. Ama Halkımızın e, rahatlıkla tüketebilmesi için biliyorsunuz Nisan-Mayıs ayında, özellikle Mayıs'ta sonra dışarıda çıkar. Biz de e, Mart ortaları, işte Nisan'da piyasaya girdiğimiz zaman e, yani o yüksek fiyatlar olmaz. Şu anda yüz seksen sekiz tane ağaç kaldı burada, bir kısmı e, kurudu. Yani şu anda yüz seksen civarı bir ağacımız var. Yani şu anda arıyorlar. Şu anda olsa ben biçerim zaten fiyatı. E, beş yüz dolar desem de alırlar. Yani Dubai'deki müşterim birkaç kere aradı. Ruslar aradı. Fiyat sormuyorlar ki, sadece meyveyi bul gönder diyorlar. Ama e, meyve bizde de olmadığı için, bulma şansımız da olmadığı için ne yapıyoruz? E, soğuk havaya koyanlar, tabii ki aynı aroma aynı lezzet olmaz. E, soğuk havada buzhanelerde e, değerlendirmiş olanlar var. Onlara yönlendiriyoruz ama onlar tabii o şekilde bu aromayı vermez. E, biz biz burada birçok birçok alanda çok çeşitli ürün yetiştiriyoruz. E, üreticimiz baya baya zor durumda. İşte girdi fiyatları, işte ilacı, mazotu, gübresi, hele hele turfanda seracılık şu anda çok çok zor. E, kömür bu sene kara borsa oldu. İşte mazota gelen zamları görüyoruz. Benim bu seralarımın şu anda tamamında euro dizel mazot yanıyor. on beş liranın üzerinde bir rakam. Yani bu rakamı ilacı gübreye de koyduğun zaman bu sene çok yüksek fiyatlar olacak diye düşünüyorum. Oldu da. Olmazsa da zaten üretici biter.